Merhaba çocuklar, sizinle daha önce işlemiş olduğumuz bir konu hakkında kısa bir tekrar yapıp önümüzdeki gelen konulara bir zemin oluşturmak istiyorum. Burada görmüş olduğumuz gibi bir çarpma işlemi var. Çarpan belli değil, diğer çarpan belli, çarpım belli. Biz burada verilmeyen çarpanları bulmak için çarpmanın tersi bölme demiştik hatırlarsanız sınıftayken. Her zaman çarpımı ikinci veya birinci çarpana böleceğiz. Hangisi verilmişse ona böleceğiz. Mesela burada birinci çarpan verilmemiş. Ne yapacağız? 16'yı 4'e böleceğiz. 16'nın içinde 4 arıyoruz. 4, 8, 12, 16 kaç kere var? 4 kere var. O zaman burada verilmeyen çarpanımız ne oluyor? 4 oluyor. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda yine bir çarpma işlemi. Birinci çarpan verilmiş, ikinci çarpanımız belli değil. Sonuç 30. Eğer çarpma işleminde verilmeyen çarpanı buluyorsak yapacağımız şey neydi? Çarpımı birinci çarpana böleceğiz. Eğer birinci çarpan verilmemişse çarpımı ikinci çarpana böleceğiz. Değişen bir şey yok. 30'un içinde ne yapacağız? 5 arayacağız. Kaç kere var? Evet, söyleyin bakalım. Evet, kaç kere var? 6 kere var. Gelelim buraya. Burada 21'in içinde ne arayacağız? 3 arayacağız. Hemen arayalım. 21 bölü 3. Kaç kere var? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç kere oldu? 7 kere oldu. Geldik buraya. Burada yine verilmeyen çarpanı bulmak için ne yapacağız? Çarpımı birinci çarpana böleceğiz. Yani 14'ün içinde kaç tane 7 varsa buraya, kaç tane 2 varsa buraya ne yapacağız? Yazacağız. Evet, bu şekilde bilgilerimizi ne yaptık? Hatırlamış olduk.